Diyebilirsiniz.
Filiz Hanım hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk kızım.
Filiz Hanım yaklaşık 2 ay kadar önce bize başvurmuştu. Kendisine PRP artı altın iğne radyo frekans uygulaması yapmıştık.
Evet.
Daha sonra bir ay kadar önce tekrar geldi ve aynı uygulamaları tekrar ettik. Şimdi öğrenmek istiyorum Filiz Hanım, siz de bu uygulamalar sonrasında ne gibi değişiklikler gözlediniz? Gözle görülür bir farklılık hissettiniz mi? Ben açıkçası sizi gördüğüm an <laughs> bir ışık süzmesi hissediyorum. Yüzünüzde aydınlanma, zaten öylesiniz. Çok pozitif bir insansınız.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Bu uygulamalarla sanki daha da bir kendinize, yüzünüze, cildinize enerji geldi. Ben öyle hissediyorum.
Evet, kesinlikle ben de artık aynalara bakmaktan kendimi <laughs> çok beğeniyorum.
Siz acaba fark ediyor musunuz?
Sürekli arkadaşlarımdan da bu geri bildirimleri alıyorum. Ben kendim de bakınca fark ediyorum. Bir aydınlanma var ve cildimde bir yumuşaklık var dokununca. İlk uygulamadan sonra biraz değişmişti ama özellikle ikinci uygulamadan sonra çok daha belirgin oldu bu etki.
İkinci uygulamadan sonra etkinlik.
Şu anda cildimde sabahleyin bir nemlendirici krem sürdüm. Hiçbir artı fondöten ya da bir başka bakım kremi yok ama gayet iyi oluyor. Yani makyaj da yok. Ona artık daha az gereksinim duyuyorum.
Evet. Çok doğal bir görünümünüz var.
Evet, evet. Arkadaşlarım çok istemeye başladılar. Ben de gördükten sonra herkes PRP nedir onu sormaya başladı. Bu konuda nereye gidiyorsun, ben de geleyim diye Genesis Kliniği'nin adresini sormaya başladılar.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sosyal medyadan takip etmek istiyorlar.
Evet.
Bu konuda ben çok memnunum.
Evet, sağ olun. Zaten özellikle insan kendi devamlı aynaya baktığı için bu farkı daha az hissedebilse bile çevresindekiler ya da uzun süre kendisini görmeyen kişiler bu farkı daha bariz hissedebiliyorlar. Bize geri dönüşümler genellikle o şekilde oluyor. Arkadaşımdaki farklılığı hissettim, ben bunu kendimde de hissetmek istiyorum şeklinde geri dönüşümler alıyoruz sıklıkla.
Evet, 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 çok memnunum.
Sizden de bu sözleri duymak bizi gerçekten çok memnun etti.
Ben de çok memnun oldum.
Sağ olun.
Herkese tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay kolay da bu tür uygulamaları tavsiye etmem aslında ama kendimde görünce bu büyük değişikliği herkes yapsın istiyorum. Arkadaşlarım da sırayla yapmak isteyecekler, istiyorlar, gelecekler buraya.
İnşallah başımın üstünde yerleri var hepsinin.
<laughs>
Filiz Hanım, bugün de üçüncü uygulama olarak size biyolifting özelliği olan bir dolgu maddesi uygulamak istiyoruz. Özellikle elastikiyet kaybının olduğu bölgelere, kaz ayaklarına, Boyun bölgesine, boyun çizgilenmelerine hem biyolifting özelliği olan, volüm kazandıran bu uygulamayı yapmak istiyoruz. Siz de eğer müsaitseniz bugün bununla devam edelim istiyorum.
Evet, ben de onun için çok teşekkür ederim. Ben de çok isterim. Bu ışıltının üzerine kalıcı olması için böyle bir uygulamanın gerekli olduğunu daha önce de konuşmuştuk zaten. Çok teşekkürler. İstiyorum. Sonuçları yine paylaşırız.
Evet, paylaşmak istiyoruz.
<laughs>
Sağ olun. Daha sonra görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.